Türkiye'nin ilk uygulama projelerinden bir tanesi. İnşallah bütün kurumlarla beraber buradan iyi bir netice çıkartıp bu meseleyi ülke çapına yayarak bu işin önlenmesini, bu zaten önleme için, tedavi değil önleme. Önleme için çok önemli bir proje. O yüzden tarımın, toprağın, suyun, müziğin işin içine geçtiği bir tedavi sistemi. O zaman güzel şeyler çıkacak demektir. İçinde ilaçların olmadığı, tamamen doğal ortamda bir tedavi metodunun uygulanacağı bir sistem. İnşallah iyi olur. Ben bu heyecanı da görüyorum. Sizlerin de katılımındaki heyecanı görüyorum. Onun için Türkiye'nin bir yarasıdır bu. Bu yaraya ülkemiz, hükümetimiz, bütün sivil toplum örgütleri, herkesin bir ortak katkısı var gibi gözüküyor şu anda. Bunu beraber çözeceğiz diye inanıyorum. Emeği olan herkese de sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.